Altın Çağ'da kadınları neler bekliyor?
Canımın içi, ilk defa bir cennet havası, cennet ortamı olacak. Çok rahat edeceksiniz inşallah. Ve bu çekilen acıya da o kadar şaşıracaksınız ki, savaşlara o kadar şaşıracaksınız ki, yani aklından şüphe edeceksiniz adamların. Ya adam adamı niye öldürür kardeşim durduk yere? Allah Allah, dost ol, ahbap olsana ya. Mesela 100 milyon liraya bomba yapıyor. Allah Allah, 100 milyon lira giyecek dağıtsana ya. Elbise dağıt hep beraber, döner ver, döner partisi yap, millet yemek yesin. Eğlensin, fasıl yap ya. Bombayla ne işin var? Adamların ciğerini parçalıyorsun, mahvediyorsun ya. Habire varil bombası, içine misket dolduruyor, iyi parçalasın diye. Ya yiyecek atsana, sevinç dağıtsana, güzellik dağıtsana. Zoruna ne oldu? Bak kurnazlık diyor ne? Sade kadın diyor, sade, makyajsız. Bak oyuna bak sen oyuna. Ya diyor kadın böyle mi olur diyor, kalçan çok genişlemiş diyor. Göğüslerin çok iri diyor, böyle şey olmaz. Geniş omuzlu ol, dar kalçalı olur diyor. Böyle kadın mı olur ya bak. Fıtratı bozmak için oyuna bak sen yani. Homoseksüeller tam tersini yapıyor.